Üyeleri, Sayın Sayın Gambiya Büyükelçisi Alkali Franco Comte, Sayın Togo Büyükelçisi e, Idala Kamala, Sayın Gabon Büyükelçisi e, Jean Bernard Avoma, Sayın Angola Büyükelçisi Knaston Antonio, Sayın Kenya Büyükelçisi Leonard Nigena Boyo, Sayın Pakistan Büyükelçisi Yusuf Cüneyt Gaznevi Bey, Sayın Oman Büyükelçilik Müsteşarı İbrahim El-Hasani Bey, derneğimizin üçüncü yıl, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl sonu yemeğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli arkadaşlar, biz Akdeniz Ülkeleri İşadamları Derneği'ni orta sınıf, iş erbabı, vatansever arkadaşlarla bir araya gelerek iki bin on dokuz yılının Aralık ayında kurduk. Derneğimizi kurduğumuz günlerde hikayeyi baştan bize, beri bizden beraber olan arkadaşları bilir, çok kuvvetli bir yapımız vardı. Yani Türkiye'nin önde gelen sanayicilerinin olduğu bir heyetle biz derneği kurarken derneğin kuruluş aşamasında vatan, millet, ülkü, hedef konularında görüş ayrılıkları başladı. Bir baktık ki derneğimizin bir tarafı tuzu kuru, zengin, kalantor adamlardan oluşuyor. Bir tarafı da vatansever, kendi yağıyla kavrulan, hiçbir devrin adamı olmamış, hiçbir iktidarın adamı olmamış, hiçbir tarikatın adamı olmamış, vatansever orta sınıf erbaplardan oluşuyor. Bu fikir ayrılığında hemen biz kararımızı verdik.
Parasına güvenen, güvenli bölge arayan, kendini, ailesini, sermayesini riske etmek istemeyen, kuluçkaya yatan tavuk gibi paralarının üstüne yatmaya çalışanları derneğimizin yönetiminden, kurucular kurulundan tasfiye ettik. Geriye kalan ekip ticari olarak hepsi çalıştırdığı personeline, işçisine zor para yetiştiren, kredi alan, sigortaları zor ödeyen, vergileri zar zor ödeyen vatansever adamlar kaldı. Dedim ki arkadaşlar, şimdi dedim çok güçlüyüz. Şimdi bu yapıyla dedim yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ve Ankara'da da teşkilatlandık. Faaliyetlerimize başladık. Fakat bu arada ne oldu? Bu arada pandemi başladı. Pandemiyle birlikte bütün dünya ekonomileri sıkıntıya girdi. Tabii ki Türkiye de bundan çok etkilendi. Türkiye iki kat etkilendi. Niye iki kat etkilendi? iki bin on iki yılından itibaren dokuz yüz on bir kilometre sınırımız olan Suriye'de harp patladı. Suriye ile bütün ticaretimiz durdu. Irak'ta IŞİD, Haşdi Şabi ve P K K örgütleri kaos ortamı yarattı, kan döktü, Irak'tan ticaretimiz durdu. İran'a uluslararası ambargolar koyuldu. İran'dan Türkiye'nin arası açıldı. İran'dan ticaretimiz de felç oldu. Ermenistan'da zaten bir ticaretimiz yok. Çünkü kardeş ülke Karabağ'ın topraklarını işgal etmiş. Küçücük bir Gürcistan'da ticaretle de koca Türkiye Cumhuriyeti'nin dönmesi mümkün değil. Pandeminin etkilerini en ağır şekilde Türkiye yaşarken bir de üzerine Ukrayna'da savaş patladı. Ukrayna-Rusya savaşı da bizim Sayın Paşam'ın da demin anlattığı gibi denizden komşumuz olan Rusya ve Ukrayna ile ticaretimizi felç etti. E bununla da kalmadı. Libya'da patladı. Küresel kriz, ekonomik kriz kademe kademe yayılmaya başladı. Derneğin ilk kuruluş toplantılarında bizim kurucu ekibimizdeki arkadaşlar hatırlarlar. Ben onlara şunu söyledim. Dedim ki arkadaşlar, yaşlı Avrupa Birliği yıkılmaya gidiyor.
Emperyalist, monşer bir birlik. Türkiye'yi aralarına almak istemiyorlar. Müslümanlar aralarında istemiyorlar. Kendilerine göre oluşturdukları bu ekonomiyle hegemon güç sömürgeciliklerine devam ettirmek istiyorlar. Bunun olabilirliği yok. Türkiye'nin tek bir çaresi vardır. Türkiye yeni bir alan açmak zorundadır. Yani ne olursa olsun Türkiye, Türk Devletler Birliği'ni kurmak zorundadır. iki yüz altmış milyon Türkçe konuşan, ki bunun dahası da var, bir Türk dünyasını birleştirip büyük bir süper güç, ekonomik büyük bir güç olmak zorundadır. Ama en önemlisi Türkiye tarihi görevine geri dönmeli. Akdeniz havzasındaki sükuneti, barışı koruyacak şekilde bir Akdeniz ülkeleri birliği oluşturmak zorunda. Biz dedim, yerel bir dernek olursa, ulusal bir dernek olursa, e var zaten, MÜSİAD var, Zenginler Kulübü, MÜSİAD var, Dindarlar Kulübü, e, TÜMKİAD var. Nihat kardeşim burada, hoş geldin kardeşim. E, zaten iş adamları derneklerimiz var. Biz öyle bir dernek kuralım ki dedim. Biz Akdeniz ülkelerindeki iş adamlarıyla birliktelik yapalım. Bunlarla Tunus'ta Tunus iş adamlarıyla derneği kuralım. Libya'da Libyalı iş adamlarıyla kuralım. Şimdi Mısır'da mesela görüşmeler yapıyoruz. Ee, kurulacak derneğin yönetiminde iki tane Türk iş adamı olacak. Yeter dedim, sorun yok. Mısırlılar buradaki derneği yürütmesi lazım. Yani biz orada Mısır'da iş yapan müteahhitleri, ihracatçıları bir araya getirelim, dernek kuralım, bir anlamı yok. Harekete geçemeyiz. Gerçekçi olmaz. Kimse birbirine inanmaz. Oradaki derneği Mısırlı iş adamları kuracak. Biz de onları destekleyeceğiz. Birlikte onlar buraya geldiğinde buradaki iş adamı kardeşleriyle, arkadaşlarıyla iş yapacaklar, anlaşmalar yapacaklar. Ticaret büyüyecek. Ticaret büyürse ne olacak? Bir müddet sonra bunun yatırım bankası kurulacak. Mediterranean Bank kurulacak. O zaman ticaretin kapsamı daha büyüyecek. O zaman işte sayın büyükelçiler, devletlerin dışişleri bakanları bir araya gelecek. Diyecek ki artık zaruret oluşmuştur. Biz Köhne Avrupa Birliği'ne ihtiyacımız yok. Biz kendi birliğimizi oluşturalım. Bu kendi birliğimizle kendi halklarımıza, ülkelerimize büyük bir kazanç, refah sağlayalım diyerek oturup bunu anlaşmaya dökeceklerdir. Ben Türk dünyası ile ilgili çalışmalarımı da böyle yaptım. Azerbaycan'da Karabağ Savaşı'nın en kötü günlerinde oraya gider gelirdim. Hani Özal'ın işte onlar Şii, biz Sünniyiz, bizim o savaştan ne alakamız var dediği günlerde, devlet desteğinin sıfır olduğu günlerde biz devleti cebren Azerbaycan davasına sevk ettik. Hem de yaka paça. Yani devletin bakanlarının, devletin üst düzey bürokratlarının yakasına yapıştık. Bizim zorumuzla, bakın bizim zorumuzla milliyetçilikten değil, onların yalandan milliyetçiliklerine tok karnımız. Biz işin hakikatini biliyoruz. Aynı şekilde yani Uygur'da yaşanan soykırıma da, Filistin'de yaşananlara da, Türkiye'nin milli davalarına, bakın o günlerden bugünlere artık bir Türk Devletler Birliği oluşuyor. Ben kendim Kazakistan'dan evliyim. Anasından kızı isteyeceğiz. Bizim hanımı görücü usulü aldım ben. Burada İTÜ'de talebe son sınıf. Anasından kızı istedim. Kız, anası dedi ki biz Kazağız dedi. Türklere kız vermeyiz. Şaşırdım kaldım. Aynı sene Harp Akademilerinin ödül törenine Devlet Başkanı Nazarbayev geldi. Nur Sultan Nazarbayev devamlı Rus okullarında okuduğu için Rusçayı, e, Kazakçayı unutmuş. Ödül töreninde Harp Akademilerinde önüne bir Kazakça metin koydular. Kazakistan'ın devlet başkanı Kazakça metni okumakta zorlandı. Dönüşte uçakla danışmanlarına diyor ki çok mahcup oldum diyor. Hemen diyor bana bir hoca getirin. Yeniden Kazakça öğrenmem lazım. Adam ana dilinden kopartılmış. Öyle bir seksen yıllık komünizmin asimilasyonu altında neredeyse yok edilen bir Kazak Türklüğü, Kırgız Türklüğü, Özbek Türklüğü, biz çorak toprakları yeşillendirdik. Oralarda şimdi bitkiler, bostanlar, bahçeler yeşerdi. O yüzden Akdeniz Ülkeleri İşadamları Derneği de bu ülkeye yönelik kurulmuştur. Biz bostancıyız.
Biz bu çölü de yeşertiriz. Akdeniz'de, Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde teşkilatlanarak iki bin yirmi dörtte kuvvetli bir işbirliği oluşturacağız. iki bin yirmide, iki bin yirmi dörtte Akdeniz ülkeleriyle ve çok daha önemlisi Afrika ülkeleriyle bir koordinasyon içerisinde, çünkü bütün Afrika ülkeleri neticede Akdeniz'e bize dolaylı komşu. Devasa bir pazar çıkacak. Türkiye'de hatırlarsanız ülkenin dış politikasını cemaate bırakmışlardı. Ülkenin neredeyse diplomatlarını cemaat atıyordu. Fethullah Gülen'in iki ağzından çıkan söz kanundu. O günlerde Afrika'ya neredeyse devletin desteklediği bütün yatırımcılar FETÖ'cüydü. on beş Temmuz'dan sonra bunların bir kısmı firari olarak Afrika'ya gitti. Türkiye'nin aleyhinde çalışıyorlar. Bir kısmı da tutuklandı. Afrika ile yapılan o ticari seferberlikler çoğusu yarım kaldı. Dolayısıyla Türkiye iki bin on altıdan beri Afrika'da aslında geriliyor ve Türkiye'nin gerilediği sahayı da Çin yavaş yavaş kademe kademe dolduruyor. Bunun önüne geçecek olan yine sivil toplum kuruluşlarıdır. Yine burada öncü olarak Akdeniz Ülkeleri İş Adamları Derneği'nin rol alması gerekir. Sayın Paşam da anlattığı gibi denizlere hakim olan ticarete hakim olur. İplikten, kumaş üretmekten başka hiçbir şey olmayan, patatesten başka hiçbir şey yetişmeyen ada ülkesidir İngiltere. Denizciliğe hakim olduğu için güneş batmayan imparatorluğu onlar kurdu. Oğuzhan'ın vasiyetini diyor ya Oğuzhan, güneş diyor sancağınız olsun diyor. Denizden denize. Onlar yaptı, biz yapamadık. Türk milleti Akdeniz'deki Barbarosların hakimiyetini İnebahtı deniz yenilgisinden sonra kaybetti. Kıbrıs'ı aldık. Biz Kıbrıs'ı aldıktan sonra donanmamıza kalleşçe baskın yaptılar. Bizim donanmamızı denize gömdüler. O gün bugündür ayağa kalkamadı Türk milleti. Düştüğümüz yerden kalkacağımız nokta Akdeniz Ülkeleri İş Adamları Derneği'dir. Olayın bu boyutunu çok net anlamamız gerekir. Yoksa efendim sadece ticari olarak ilişkilerimizi geliştirelim. Bunun bin türlü yolu var.
Hiç ne bu derneği kurardık, ne bu kadar uğraşıya girerdik. Birçok sivil toplum kuruluşu var, iş adamları derneği var. Yorulmadan orada yerimizi alırdık. İşimizi de ticaretimizi de geliştirirdik. Mesele bu değil. Mesele Eloğlu sana bir imparatorluk kaybettirmiş. Seni İnebahtı denize gömmüş. Ambargoya alınan Osmanlı Devleti vergi toplayamamış, ordu besleyememiş, ordusunu modernize edememiş. Bir müddet sonra o gümrükleri de kapitülasyon haklarıyla basıp ellerinden almışlar. Kabotaj bayramı kutlanır hale gelmiş bu ülke. Karaya hapsedilmiş bir ülkede yaşadık, bir ülkede büyüdük. Yeni yeni uyanmaya başladık. Yani bir Cihat Yaycı Paşa çıktı, anlattı, dedi ki bir dakika ya dedi. Bizim bir tek vatanımız Edirne'den Kars'a değil bir vatan değil. Bizim vatanımız Libya'dan Antalya'ya. Allah Allah dediler. Bizim bu kadar haklarımız var denizlerde. Eloğlu geliyor, Fransız firması İsrail'le birlikte, Güney Kıbrıs Rum Devleti ile birlikte petrol çıkartıyor, doğalgaz çıkartıyor. Sana diyorlar ki sen çıkartamazsın. Gemi gezdiremezsin. Bir müddet sonra diyecekler ki sandal da gezdiremezsin. Kıyıdan da fazla açılmayın, fazla yüzmeyin. O yüzden bu derneğin önemi şudur arkadaşlar. Bu dernekte birinci önceliğimiz para kazanmak değildir. Yönetimdeki arkadaşlar da hepsi bu zihniyette, bu zihniyette adamlar. Burada öncelikli hedefimiz mevzi kazanmaktır. Dostluk kazanmaktır. Ülkeler arası işbirliğimizi, ilişkilerimizi geliştirip sağlam ticari bağlar inşa edip bu hedef doğrultusunda komşu ülkeleri de kalkındırmak, bizi de kalkındırmak. Türk milleti tarihte hiç sömürgeci olmadı. Türk'ün sofrası açıktır. Türk sömürmez. Türk paylaşımcıdır. Türk'te imece usulü vardır. O yüzden bizim Akdeniz ülkeleri hedefimizde de, buradaki İş Adamları Derneği'nde de karşılıklı ilişkiler, karşılıklı ticari kazanımlar. Bunları sağlıyoruz. Umduğumuz, ulaşmamız gereken hedeflere ulaştık mı? Ulaşamadık. iki bin yirmi dörtte ulaşacağız.
Bizde bir şey var. Bizde hedeften asla dönülmez. Ulaşana kadar betonları deleriz. Ama mutlaka ulaşırız. İnşallah hedeflediğimiz noktaya iki bin yirmi dördün sonunda, bir dahaki sene sonu yemeğimizde bir araya geldiğimizde ulaşmış olarak çok daha neşeli bir araya geleceğiz. Kıymetli dostlarım, buraya kadar teşrif ettiğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için, kıymetli üyelerimiz, vefalı bir şekilde derneğimize, hedeflerimize inandığınız için, o hedefte bizimle birlikte yürüdüğünüz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu akşam yemeğimize katılım sağlayan Sayın Cihat Yaycı Paşam, Sayın Büyükelçilerim, Sayın Oman Büyükelçiliği Müsteşarı, kıymetli dostum Al-Hasani Bey ve değerli Hazırun, hepinize çok teşekkür ederim. iki bin yirmi dördün siz ve ailenize bolluk, bereket, saadet, mutluluk getirmesini Rabbimden dilerim. Allah'a emanet olunuz.